Bir sıkıntı oldu. O yüzden böyle de devam ediyorum. Sonra yapayım dedi.
Nereden Muhammed sen?
Şöyle yapacaksınız.
Yeni olmuş olabilir.
Sonra aynısını buna da yaptım.
Benim sana
Sonra bunları alacaksınız.
Al diyorsun.
Şöyle koyacaksınız.
Bundan sonra Türkiye cezası ben de Göz var ya.
Bakın arkadaşlar.
Al cezası.
Sonra
Neyse bu şerbetleri
katlamalarını şöyle katlama katlamadayız arkadaşlar.
alması lazım. Gitti kendine ya. Anne şurada falan girer, biz nasıl çıkartacağız?
Bak şöyle yaptım.
Falan girer şimdi.
Katlamalarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Birazdan gidiyor çünkü.
Ee, videoda çok şey gözükmüyor da.
Arzuya mı peki gerçekten? Evet, ben arzu ettim ki ben yaparım.
Hmm.
Benim meslekte ben gelecekte ne olacak? Evet. Mesela büyüyünce, her yıldız olunca.
Arkadaşlar katlamam bit.
Çok tırnaklı. Sen ablanın kolunu göreceksin var ya her yere.
Lan, lan bir tane kaldı, olmuyor. Ha, yaptım yaptım.
Islanmış anlatmıyor.
Arkadaşlar alın size taş. Bile
Gerçekten çok duygusal.
Şimdi öbürünü de yapayım. Öbürünü yapana kadar birazcık bekleyin. Değil mi? Öbür videonun devamını yapıyoruz. Eğer yeni bir sıkıntı olursa e, tabii ki devamını öbür video değil <laughs> de bugün çekeceğiz.
Benim yok.
Çok iyi e, abone olmanızı bekliyorum bu videoya.
Ya benim bence kesinlikle hayatı
O kadar e, iki video devam ettirdim. Her ne kadar bir yere girse de tablet tabletim azıcık bozuk arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Ama arkadaşlar ben büyük taş yapmayı bilmiyorum. On, onu arkadaşlar.